Kaç para lan bu tablet? Kaç para bu tablet anasını satayım ya? Delirttiniz lan ben en sonunda. Yollayın birader, telefon tablet yollayın, inceleyeceğim ben o kadar işte. Koyayım ya, delirdim amına koyayım. Al. Olacağı buydu. Sik. Ya dur, abi ne oldu lan ona, dur. Bir dakika al- alıp geliyorum. Kayıtta mı kamera?
Kayıttayız şu an.
Dursun kayıtta da. Şimdi ürün incelemesi yapayım ben size. Merhaba arkadaşlar. Kapandı. Ölmüş mü lan bu? Yaşıyor hala. Size Samsung'un tabletini inceleyeceğiz. Biraz daha vuralım. Bunun ekranı nasıl çıkartacağız ya? Çıkar mı bunu? Dalsak falan. Çıkıyor mu? Şimdi bu tablette oğlum sağlam yapmışlar aslında ha. Şey vardı bunda. Gorilla Glass yoktu bildiğim kadarıyla ama iyi bir koruyucu şeyi var ha. Yaşıyor mu hala bu? Vallahi yaşıyor. Sonra Adreno yok bunda. Ya Cortex A dokuz işlemci var. Ben seni o değil de gençler şaka maka falçata ekranı çizmiyor ha. Alın bakayım size ürün incelemesi. Hala çalışıyor. Dokunmatik işliyor mu acaba? Neyse şimdi şu ekranı şöyle bir bırakalım. Gördüğünüz gibi on nokta bir inç zaten. Gayet güzel bir görüntüsü var. Hmm. Oh be, bak ne güzel kesiliyor işte. Böyle olacak abi ekra-, ekran edin. Car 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 kesilecek. Şimdi bunu bir alalım şu parçayı. Buna da böyle güneş tutulmasını izleyebilirsiniz. Daha derine nasıl ineceğim lan ben bunu? Arkasından. Allah elimi kestim gençler. Bak hani bak al batmış görüyorsunuz bilmiyorum. Bak şurada batık var. Bak kanıyor şu an, kanadı çıkarttık. Şu an ufacık ama acıyor neyse. Neyse şöyle bakalım ışığı yanıyor mu hala? Vay yanıyor. Bakayım görüntü. Yemedi. Bak şöyle geldi aslında buraya mavi bir şey geldi şuraya. Teknoloji bambaşka bir şey ya. Asıl muhabbete geleceğiz. Ben size hani böyle hep diyorlar ya yok Cortex A dokuz var falan. Ha, hep yemin ediyorum var ya şu hareketi Samsung görse hayatım siker benim. Hmm. Ha, şimdi göreceğiniz ak neymiş. Şimdi gençler bu ekran bayağı korumalı iyi bir ekranı var. Basayım hala çalışıyor mu? Çalışırsa helal olsun. Şimdi şurada bir parça var. Önce şunu bir alalım buradan. Şu ikisi pil olması lazım. Toplam yedi bin miliamper. İşte şurada bir Gizlenmiş şu hani altın renkli falan filan zımbırtı var ya. Oraya da bakalım da bileceğim. Burayı ben kesemem falçatayla ya. Neyse işte Cortex şu kamerası aslında bunu da üç megapiksel falan herhalde. Şimdi ben ayarlayacağım. Hepsini ayarlayacağım size. Cortex A dokuz demiştik. Kodumu seni. Helal olsun, kırılmadı lan. <laughs> Yoruldum ama. Cortex A dokuz demiştik. Onu da göstereyim ben size. Şimdi Cortex A dokuz nerede? Onu da bulalım. Şunlar da hep batarya bak. Bunlar hep batarya. Batarya aslında sağlam. Bunları bir, önce bir keselim akımlarını. Yoksa elimizde patlayacak. Bize kaçacak. Tamam, şu an kestik. İşte bunlar çeşitli kablolar falan. Nasıl diyeyim? Bunlar hep teknoloji işte bak. Bunlar hep teknoloji. Efendi gibi göndersem başta telefonlu tabletti. Ne bu tabletin gelecek? Ayıp denen bir şey var. Şimdi Cortex A dokuz, Cortex A dokuz bakıyoruz, bakıyoruz. Cortex A dokuzu gizlemişler tabii doğal olarak. Şu gördüğünüz. Aha, al. Al üç megapiksellik kamera bak. Tamam, tertemiz bak. Efendi gibi de çıkardım. üç megapiksellik kamera. Şuradan çıkardım. Şuraya takılıyor. Aslında yapmak kolaymış da bunu. üç megapiksellik kamera isteyen varsa bana Twitter'dan yazın. Şu adresten. Göndereyim anasını satayım. Hakikaten de gönderirim. Üşenmem de. Ama ilk yazan alır. Onu da söyleyeyim. Şimdi Cortex A dokuz. Şimdi bu metallerle kaplatılanlarda genelde işlemci oluyor. Büyük ihtimalle bak şu. Buna bir bakalım. Hep anlatıyoruz. Cortex A dokuz yok Adreno Madreno. Yolda görseniz tanımıyorsunuz ama. Bunda aha bak çıktı piyasa, gördünüz mü? Şu. Prosesör, prosesör bir şeyler yazıyor herhalde. İşte bu Cortex A dokuz. Buralar hep Cortex. Ekran desek nereden geliyoruz? Şunu şuradan bir ayıralım. Şunu şuradan bir ayıralım şöyle. Bu neymiş? Büyük ihtimalle bu hoparlör. Şurada iki tane olduğu için hoparlör bu, evet. Zaten kolay çıkmasından anlaşılıyor. Hı? Bak unboxing de böyle yapılır. Şu hoparlör o.
İşte Cortex bunun içine gömülü de ben size bunu nasıl çıkaracağım onu bilmiyorum. Ya neyse s**ler. Yoruldum koyayım ya. Bu da sensör mü ön kamera mı yoksa bu? Ha bu da ön kamera herhalde. İsteyen bunu da alır ya. Bakayım ön kamerası var mıymış? Ön kamera varmış. Beyler bu da ön kamera. Bu kadar işte. Alın size. Unboxing ise unboxing. Kutu açılımı ise kutu açılımı. Daha da bir şey demeyeceğim. En güzel teknolojik alet bu. Heh. Sabaha kadar incele. Adreno'ymuş. Snapdragon'muş. Yeter. Ürün incelemesi, ürün inceleme. Unboxing ise unboxing. Kutu açılımı ise kutu açılımı. Hepsi YouTube'dan, webtekno T V'den ulaşabilirsiniz. Varsa kafanızda soru işaretleri, Twitter'da adresim de bu. Bana ulaşın. Bu, bu videonun burasını koymayız gerçi ama olsun. Olur da bir gün koyarsak haberiniz olsun. Öyle tablet mablet kırdı, ayağı viral yaptılar, ayağı yapmasınlar diye yapıyorum bu videoyu da. Hadi eyvallah. Üstüm başım cam oldu ama ya.